İtalya Serie A ekibi Torino, Beşiktaş'ın genç sol beki Rıdvan Yılmaz için ısrarını sürdürüyor. Tuttosport'un haberine göre Torino yirmi bir yaşındaki milli oyuncu için teklifini dört milyon eurodan beş milyon euroya çıkardı. Beşiktaş'ın Rıdvan için yedi milyon euroda ısrarcı olduğu ancak taraflar arasındaki görüşmelerin olumlu ilerlediği kaydedildi. Haberde Beşiktaş'la sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecek olan Rıdvan'ın da İtalya'da forma giymek istediği belirtildi. Bu sezon siyah beyazlı formayla yirmi yedi Süper Lig maçına çıkan Rıdvan üç gol attı ve dört asist yaptı. Türk futbolunun yükselen değeri Yunus Akgün için bir iddia da İtalya'dan geldi. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Roma bonservisi Galatasaray'da bulunan yirmi bir yaşındaki yıldızı kadrosuna katmak istiyor. Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Yunus için Adana Demirspor Teknik Direktörü Vincenzo Montella'dan görüş aldığı belirtildi. Montella'nın Yunus Akgün için sınırsız bir yeteneğe sahip, hızlı, çabuk, teknik. Maalesef bizde kiralık olarak forma giydi ifadelerini kullandığı kaydedildi. Yunus Akgün, Adana Demirspor formasıyla sezonu dokuz gol on iki asistle tamamladı. İstanbulspor Teknik Direktörü Osman Zeki Korkmaz'la üç yıllık yeni sözleşme imzaladığını açıkladı. Osman Zeki Korkmaz, imza töreninin ardından burada çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Şampiyonluk yolunda sürekli arkamızda olan ve bizi destekleyen başkanımız Sayın Ecmel Faik Sarıalioğlu'na ve yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum. Şampiyonlukla süslediğimiz başarılı bir sezonu geride bıraktık. İstanbulspor kendine has oyun kültürüyle birincilikten sonra Süper Lig'e de renk katmaya geliyor. Bugün attığımız ve yeni süreci başlatan imzalarımız camiamız adına hayırlı olsun açıklamalarında bulundu. Spor Toto Süper Lig ekibi Fraport Antalyaspor, Medipol Başakşehir'le sözleşmesi sona eren orta saha oyuncusu Soner Aydoğdu'yu transfer ettiğini açıkladı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunu kiralık olarak küme düşen Göztepe'de geçiren Aydoğdu, otuz iki maçta iki gol, dört asistlik performans sergiledi. İspanya'nın Real Madrid kulübü Hırvat futbolcusu Luka Modric'in sözleşmesini otuz Haziran iki bin yirmi üçe kadar uzattı. Real Madrid yaptığı açıklamada otuz altı yaşındaki orta saha oyuncusu Modric'in sözleşmesinin otuz Haziran iki bin yirmi üçe kadar uzatıldığını duyurdu. Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Yılport Samsunspor, savunma oyuncusu Alim Öztürk'ü renklerine bağladı. Kırmızı Beyazlı kulüpten yapılan açıklamada son olarak Bereket Sigorta Ümraniyespor forması giyen yirmi dokuz yaşındaki Alim Öztürk'le iki yıllık anlaşmaya varıldığı duyuruldu. Geçen sezon Bereket Sigorta Ümraniyespor formasıyla otuz üç maça çıkan deneyimli oyuncu dört gol atma başarısı gösterdi.
Liverpool'un yıldızı Sadio Mane'yi kadrosuna katmak isteyen Bayern Münih teklifini güncelledi. Times'ın haberine göre Alman devi Senegalli hücumcu için yirmi beş milyon poundluk teklifini otuz milyon pound'a çıkardı. Liverpool'un sözleşmesinin bitimine bir yıl kalan Mane için yapılan bu teklifi de reddettiği belirtildi. Robert Lewandowski ile yol ayrımında olan Bayern Münih'in kan kaybetmemek için teklifini arttırması bekleniyor. otuz yaşındaki Mane bu sezon Premier Lig'de çıktığı otuz dört maçta on altı gol kaydetti. UEFA Uluslar Ligi A Ligi Grup dörtte Galler'le Hollanda karşılaştı. İlk yarısı golsüz tamamlanan karşılaşmada Hollanda, Galler'i deplasmanda iki bir mağlup ederek ikide iki yaptı. Hollanda'ya galibiyeti getiren golleri ellinci dakikada Koopmeiners'la doksan artı dörtte Weghorst kaydetti. Galler'in tek golü ise doksan artı ikide Rhys Norrington Davies'ten geldi. Bu sonuçta ikide iki yapan Hollanda puanını altıya çıkarırken Galler henüz puanla tanışamadı. T F F birinci. Lig ekiplerinden Adanaspor, teknik direktör Mustafa Kaplan'la anlaşmaya vardı. Turuncu beyazlı takımdan yapılan açıklamada kulüp başkanı Bayram Akgül'ün görüşmesinin ardından teknik direktör Kaplan'la bir yıllık anlaşma sağlandığı belirtildi. Liverpool takımdan ayrılması an meselesi olan Sadio Mane'nin boşluğunu doldurmak için harekete geçti. Kırmızılar, Jürgen Klopp'un listesindeki Darwin Núñez transferini bitirmek üzere. Times'ın haberine göre Benfica yıldız futbolcunun bonservis bedelini doksan dokuz nokta otuz altı milyon euro olarak belirledi. Anlaşma gerçekleşmesi halinde Núñez, Liverpool tarihinin en pahalı transferi olacak. Portekiz basını yirmi iki yaşındaki futbolcunun Benfica yönetimine Liverpool'da oynama isteğini ilettiğini duyurdu. Benfica iki bin yirmi yılında yirmi dört milyon euroya kadrosuna kattığı Uruguaylı için eski kulübüne ödeme yapacak. yüz milyon euroluk bir anlaşma sonrası Almeida bu transferden kasasına yirmi milyon euro koyacak. Bu sezon takımıyla kırk bir maçta otuz dört kez rakip fileleri havalandıran Darwin Núñez, Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Liverpool'a karşı her iki maçta da gol atmıştı. İngiltere Championship ekiplerinden Hull City yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam ediyor. Transfer dönemi Cuma günü başlayacak ancak İngiliz ekibi arayışlarını sürdürüyor. Hull City'nin Daily Mail muhabiri Bas Cooper, Hull City'nin Ozan Tufan ve Adama Traore transferleri için sona geldiğini duyurdu. Habere göre iki ismin transferi de kısa süre içerisinde açıklanacak.
Bir dönem Beşiktaş'ta da forma giyen Alman kaleci Loris Karius'un Liverpool'la imzaladığı altı yıllık sözleşmenin süresi resmen doldu. Karius, iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda menajer Jürgen Klopp'un eski kulübü Mainz'dan transfer edilmişti. Alman kaleci Liverpool formasını son kez iki bin on sekiz Şampiyonlar Ligi finalinde giymişti. Sahayı gözyaşları içinde terk ettiği finalde yediği hatalı gollerden sonra bir daha Liverpool kalesine geçme fırsatı bulamayan Karius, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Beşiktaş'a kiralanmıştı. Karius son olarak geçen sezon kiralık olarak gittiği Union Berlin'de dört Bundesliga maçında kaleyi korumuştu. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Arsenal'ın sözleşmesini yenilemediği Fransız futbolcu Alexander Lacazette eski takımı Olympique Lyon'a döndü. Fransız temsilcisinden yapılan açıklamada otuz bir yaşındaki forvet oyuncusuyla üç yıllık sözleşme imzalandığı kaydedildi. on bir yıl sonra şampiyonluğa ulaşan Milan'ın şampiyonluğuyla tamamlanan sezonun ardından İtalya Serie A'da format değişikliğine hazırlanıyor. Reuters'ta yer alan haberde Serie A'da yer alan kulüplerin gerçekleştirdiği toplantıda sezonu ilk iki sırada bitiren takımların aynı puanda olmaları halinde şampiyonluğun mevcut kurallar yerine playoff'la belirlenmesi için görüşme yapıldığı belirtildi. Yapılan görüşmelerin ardından kulüplerin teklife sıcak baktığı kaydedildi. Öte yandan ligi aynı puanda tamamlayan on yedinci ve on sekizinci takımların da küme düşmemek için playoff maçı oynamasının gündemdeki diğer maddeler arasında yer aldığı ifade edildi. Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna ait takvim belirlendi. Ön eleme ve grup maçları ve final turlarına ait tarihler açıklandı. U E F A'ya ait resmi siteden açıklanan tarihlere göre yirmi bir Haziran iki bin yirmi ikideki ön eleme maçlarıyla başlayacak maraton on Haziran iki bin yirmi üçte İstanbul'da oynanacak final karşılaşmasıyla sona erecek. Katar'da düzenlenecek iki bin yirmi iki Dünya Kupası maçlarının Kasım ve Aralık ayları içinde oynanacak olması nedeniyle Şampiyonlar Ligi grup aşaması bir iki Kasım iki bin yirmi ikide sona erecek. Son on altı turu maçları ise on dört on beş Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında oynanmaya başlanacak. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin mücadele edeceği ikinci eleme turu maçları on dokuz yirmi Temmuz'da yirmi altı yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında oynanacak. Bir başka temsilcimiz Trabzonspor'un mücadele edeceği playoff turu maçları ise on altı on yedi Ağustos'ta yirmi üç yirmi dört Ağustos tarihleri arasında yapılacak. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki final maçının da tarihi belirlendi. on Haziran iki bin yirmi üçte oynanacak final maçıyla şampiyon belirlenecek. Fenerbahçe Kulübü'nde kadın futbol takımı antrenörü Nianzou'yla yollar ayrıldı. Kulüpten yapılan açıklamada iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu başında kurulan Fenerbahçe kadın futbol takımımızın antrenörlük görevini yürüten Nianzou hocamızın sözleşmesi sona ermiştir. Kendisine bugüne dek verdiği tüm emekler için teşekkür ediyor, bundan sonraki kariyerinde başarılarının devamını diliyoruz ifadeleri kullanıldı.
Amerikan Basketbol Ligi finalinde Boston Celtics, Golden State Warriors'ı yüz on altı yüz yenerek seride iki bir öne geçti.